Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle birlikte bir ormanın kıyısında yaşayan, çok enerjik ama bir o kadar da sabırsız bir kurbağa ile tanışacağız. Onun adı Ribbo. Ribbo, Yeşil Nilüfer Gölü'nün en hareketli kurbağasıydı. Sabahları erkenden uyanır, gölün bir ucundan diğerine zıplaya zıplaya giderdi. Ama Ribbo'nun bir sorunu vardı. Sabırsızdı. Bir şeyi istediğinde hemen olsun isterdi. Beklemeye, yavaşlamaya hiç tahammülü yoktu. Bir sabah Ribbo, gölün ortasındaki en büyük nilüfer yaprağına zıplamak istedi. Ama henüz oraya kadar hiç kimse zıplayamamıştı. Tüm kurbağalar o yaprağa Kral Nilüfer derdi. Uzakta parlak ve gururlu dururdu. Ribbo kararını verdi. Bugün oraya zıplayacağım. Ama önce bir şey yemeli, biraz güç toplamalıydı. Annesi ona sabah böceği çorbası hazırlamıştı. Ama Ribbo beklemeden hemen zıplamaya koyuldu. İlk zıplamada göle düştü. İkinci denemede başka bir kurbağanın üstüne atladı. Üçüncüde neredeyse bir balığın üstüne iniş yaptı. Ribbo, dedi bilge kurbağa Kumo. Zıplamak için sadece bacak değil sabır da gerekir. Ama Ribbo, ben hazırım diyerek bir kez daha atladı. Bu sefer neredeyse Kral Nilüfer'e ulaşmıştı. Ama inişi kontrol edemedi ve yapraktan kayarak göle düştü. Ribbo'nun morali bozuldu. Ben neden yapamıyorum dedi kendi kendine. Bir köşeye çekildi, sessizce oturdu. O sırada küçük bir kurbağa olan Piti geldi yanına. Sen çok iyi zıplıyorsun ama inişlerde neden savruluyorsun? Ribbo cevap veremedi. Piti, ben her gün sadece iniş çalışıyorum, bence sen de deneyebilirsin, dedi. İşte o andan itibaren Ribbo'nun zihninde bir ışık yandı. Günlerce sadece iniş yapmaya çalıştı. Nilüfer'den Nilüfer'e küçük adımlarla geçti. Kendini acele etmeden, düşse bile üzülmeden tekrar denedi. Bir hafta sonra herkesin şaşkın bakışları arasında Ribbo Kral Nilüfer'e zıpladı. Ama bu kez sadece oraya ulaşmakla kalmadı. Orada dengeli bir şekilde durabildi. Göldeki herkes onu alkışladı. Ribbo artık sadece enerjik değil, aynı zamanda sabırlıydı. O günden sonra Ribbo küçük kurbağalara sabır zıplamaları dersi verdi ve göl halkı onu sadece zıplayan kurbağa değil, bilge zıplayıcı olarak andı.